RM'in yanındaki bulunan kişiler bu YouTube kanalının aslında sahipleri, iki kişiler ve İngilizce olarak ünlülerle konuşuyorlar. Ben birkaçını denk gelmiştim ama bunlar gerçekten bana hiçbir şekilde sıcak gelmedikleri için ben gönderilerini hiçbir şekilde izlemedim. Olayları ise aşağıda aslında 1 ve 2 olarak görüyorsunuz ama en çok bu Wonyoung'la alakalı eleştiri almışlar. Bu iki kişiden birisinin ismi Kim Min-soo, diğerininki de Jung Jae-young ama hangisi hangisi bilmiyorum. Momme şarkısına dans ediyorlar. Bu aldığım ekran görüntülerindeki video bayağı hani uzun ve orada Momme şarkısına dans edip şu beyaz ortadaki kişiyi gösteriyorlar. Neden bilmiyorum, orada nasıl bir şey geçiyor. Gerçekten çok merak ettim. Açıkçası Wonyoung'u zaten ben biraz izlemiştim. Biraz izlemiştim. Ve ciddi bir şekilde kızı objeleştiriyorlar. Ve ben izleyemedim açıkçası. Hatta şey demiştim hani Wonyoung nasıl dayanıyor demiştim. Çünkü bilmiyorum, belki de ben öyle hissettim. Çünkü hani bazı tipler vardır ya, bu Kore dramalarında görürüz. Aynı onların hissiyatını aldığım kişilerdi. O şekilde. Böyle bir haber çıktığı için ve RM onların yanında dans ettiği için ve bu arada bu video uzuyor mesela. RM duruyor ama şarkıyla birlikte hani artıyor, bunlar dans ediyorlar. RM de onlara ayak uyduruyor. Böyle bir durum var. İnsanlar o yüzden şu anda RM'i bayağı taşlıyorlar. Tekrar ediyorum. Neden wkorea bu insanları buraya çağırdı? Ki bu arada bu videonun arkasında, yani bu üçünün arkasında Wonyoung var. Ve o da böyle bir selam veriyor. Aa falan diye böyle konuşuyorlar. Evet.